Selam gençler, bugün sizlerle beraber Fortnite oynuyorum. Fortnite'da bugün sıfır inşa modunda bakalım neler edeceğiz. Solgun sinemaya doğru geçerim ben abi. Ya da bereketli baya mı geçsek? Neyse solgun sinema hadi. Şöyle hemen geçelim abi. Evet ve gördüğünüz gibi bu oyunu da 4'e 3 oynuyorum. Neden? CS'de yapıyormuş gibi adamlar şişmanladığı için daha kolay vuruluyor. O yüzden. Bir de kalitesini düşürdüğümüz için yani FPS'imizi arttırıyor. Nasıl yapıldığını başka bir videoda gösteririm. Metin belgesi değil. Onu bilin yani. Kesin metin belgesiyle yaptı falan filan değil yani. Hop, ulan böyle şey mi olur, Allah seni ne yapmasın. Abi gelen şeye bak. Şöyle yaparsak silah. Şimdi benim ama şeyim var. Şimdi siz ne yapacaksınız? Ne alt diyeceğiniz? Pompalım var. Shotgun diyeyim yani. Oh bir dakika dur. Seni at. Seni al. SMG çok seviyorum ya. Özellikle bu SMG çok hoşuma gidiyor. Bir dakika. Bir dakika dur. Burada. Burada neredesin? Üstümde. Neredesin? Alt katta mı oğlum bu? Neredesin moruk? Bir dakika, öyle C'nin CTRL taktiğim vardı lan. He sen ama şimdi. Evet. Çok iyiyiz. Bu ne iş? Of, pompalı galiba. Aynen pompalı, mor pompalı abi. Şöyle şunu şey yap. Şu beşliği bas.
İstiyor musun? Oo, Mustafa'dan var. Oo. Ne yapayım ben?
Ne oldu lan? Oğlum burada şey varmış ya. O ne lan? Kasaymış. Annem salonda, umarım sesi gelmiyordur.
Çok iyi. SMG çok iyi abi. İnternetim çok kötü abi ya. Hadi başka killer almaya daha gidelim. Daha buralar dolu. Adamların ateşini gördüm. Hay internetimine. Oğlum geçemiyorum şu duvara. Bak bak bak, internete bak. Cidden çok kötü bir internetteyiz. Lan oğlum. Bak bak. Şu an oyunum dondu. Ne yapıyorum şu an? Heh. Şimdi şuraya bir atlayış yapalım. Oyuncumuz Yaşar. İlk atlayışlarından birini yaptı. Çok baklı bir atlayış. Aha. Nerede? Bir dakika dur. Lan boktan eğim. Oğlum. SMG yok mu? Yok as. Dürbünlü pompalı ile ilk kill alan insan oldum. SMG değişikliği. Ama şu yeşil daha güzel. Şu yeşil alacağım. Öbürkü M3'lü atış çok kötü yani. Benim arabam nerede lan? Ulan acaba o kim? Misafir miydi bizim? Hiç bilmiyorum. Benim araba şuradaydı. Doğru. Bak kasıyor tamamen. Benim internetimden kaynaklı. Şu an oyunun şeyinden falan sanmayın. Ya cidden evimizin interneti çok kötü. Evet, şu an rastgele geziyorum. Nereye gidebiliriz? Araba çok güzelsin de çok ses çıkartıyor. Şu bir dakika, elim kaşındı lan. Oo, dur bakayım, nerede bizi bir yerde. Oğlum insan arabadan ha. Allah Allah. Ha dur altın.
Bak internetim o kadar yavaş ki. Siz adamın ölümünü daha önceden gördünüz yani. Evet bir dakika, bunun loot'u üstte miydi? Yo değil. Ha, şu alttaki. Okey. Benim araba üstte kaldı değil mi? 4 kill. Allah bereket versin arkadaşlar. 4 kill yani iyi. Şu taraflarda. Ama orası alan dışı, oraya gitmeyeceğim. Çatışmayı görebiliyorum bu arada şu an. Aynen. Silahlar gözüküyor. Şu araba mı lan? Yok o şeymiş. Başka bir şeymiş neyse. Hadi bakalım gidiyoruz. Tahtaya çarpma. Gazla hadi bakayım. Umarım oyun sesi çok fazla gelmiyordur. Hadi bakalım. Sarısını buldum yine. Aa dur lan, pompalı mermisi var, lazım bize şu an. Oğlum bir şey diyeceğim de buralar soyulmamış. Buraları hemen soyalım. Aç yolumu. Neredesin? Binanın içinde. Çok ya. Burada ne silah var? Bu ne? Çanta. Gizli taarruz tüfeği. Okey, bu da güzel, bu da güzel. Onun dışında bu ne? Çanta taret. O bir dakika dur. Mouse'uma işaretleyelim. Taret. Zaten bir tane de şeyimiz var. Armor'un yerine şey aldım arkadaşlar. Oğlum dur, çıkamıyorum. Ananın. Ha? Bak ben klavyede bir tuşuna bastım. Ben bir tuşuna bastım klavyede. Dışarıda bir adam bana sıktı. Şu an ona bakmam lazım. Aynen. Dur. Dostum sen neredesin ya? Ben bir çatışma yedi bayağı. Beyler herif ışınlandı lan. Bekle lan. Cillatın geliyor. Bekle. Aha. Solda. Solda biri.
Çok iyiyiz abicim. Taret yerine kaç tane bu altılı. Direkt alın abi. Hele altılıysa ya. Konuşamadım. Çok iyi abicim, üstteyiz yani. Şu an neredeyse her yere hakim sayılırız. Buranın hakimi benim. Çok saçma bir şey şarkı söyledim. Ulan bak gidemiyorum. Bu nasıl internet ya? Aa, sadece 3 tane mi alabiliyoruz ya? Neyse. Oğlum yalnız burada bir adam vardı. O nereye gitti? Oğlum. Büyük ihtimal bir botları görünürseniz bittiniz abi bu oyunda. Botlar aşırı güçlü. Bir dakika dur. Şunu da alacağım. Şu metro merkezinin etrafından dolanıp sıyrılıp gideceğim. Şöyle hani etrafından. Evet, gidiyoruz. Solda bir fight var. Büyük ihtimal botlarla başka biri fight yapıyor. Oğlum siz kimle fight yapıyorsunuz lan? Aynen tam düşündüğüm gibi botlarla fight var abicim. Ben şuralarda dümdüz böyle geçsem, dümdüz böyle gitsem böyle. Yani şuradan şuraya yıkıp. <laughs> Oğlum fight'tan kurtulduk. 5 kilim var, bana yeter. Çok iyiyiz. İnternetim yine düşüşte. Yakında değiştirmem lazım şu interneti. Hadi araba, daha hızlı gidebilirsin. Orada botlar cidden oyunda çok güçlü ya. Yani nereye gidebiliriz? Büyük ihtimal yeni alanı şuraya verecek. Oraya gideceğim. Aslında araba sürmeyebiliriz ama öyle de video 2 saat olur abi, yok. Ne oldu lan? Ada mı geldi? Aa, ada geldi lan. Adaya bir çıkacağım dur. Merak ettim. Ada şurada değil mi? 100 metre falan filan. Ne zaman açılacaksın ada? Beyler buraya nasıl çıkıyoruz? Buraya nasıl gidiyoruz hatta? Bak oyunum dondu. Niye? İnternetten dolayı. Bak şu an bir tane kafama sniper yesem. Has. Dur ne oluyor? Dur. Işınlandım oğlum buraya, ne oluyor? Ulan klavyem. Klavyemi şu an kontrol edemiyorum. Bir dakika. Heh.
Ya kimse yine dondu. Heh. Oğlum hayır. Yani yakınında adam var. İnternetim donmasına rağmen yapıyoruz ha yine sporu. Abi şurada ışınlanma şey var ama ben adaya çıkacağım. Aa dur. Ne oluyor? Lan hayır, öldük. Oyunun bakın, oyunun bak, oyunun bakından benim internetim yüzünden öldük şu an. Ben böyle internetin anasını sikeyim. Abi öldüğümüz ana bak ya. Ne güzel birinci olacaktık. Neyse arkadaşlar, bunu deneme yayını olarak şey yapın. Dur lobiye dön diyeyim. Bunu deneme yayını olarak görün. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. 10 59'a kalın. Bu interneti bir çözmem lazım artık. Yeter. Bay bay.